Cihaz TV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda Game Garaj Hermes 5T12 RTX 3050 kod adlı full MSI parçalı hazır sistemin detaylı incelemesini yapacağım arkadaşlar. Bu bilgisayar Intel Core i3 12100F işlemcili ve MSI Ventus 2x 8G OC RTX 3050 ekran kartına sahip olan, piyasadaki bütün oyunları 1080p ultra grafiklerde oynatabilen bir hazır sistem olacak. Şimdi bilgisayarın detaylarına değinmeye işlemci özellikleriyle başlayalım. Bilgisayarımızın işlemcisi Intel'in 12. nesil Alder Lake işlemci ailesinden Core i3 12100F. Bu işlemci 4 çekirdek ve 8 thread'li 3.3 GHz temel, 4.3 GHz turbo frekans hızlarına çalışabilen 12 MB ön bellekli ve 58 Watt TDP'li bir işlemci. Maksimum turbo frekans hızında 89 Watt'a kadar çıkabilen Core i3 12100F DDR4 destekli anakartlarda 3200 MHz'e, DDR5 destekli anakartlarda ise 4800 MHz'e kadar RAM çalıştırabiliyor. İncelediğim sistemdeki Core i3 12100F işlemci Intel'in yenilenmiş stok soğutucusuyla geliyor. Yaptığım testlerde bu soğutucunun işlemciyi soğutmak için yeterli olduğunu gördüm. İşlemci sıcaklığı yüksek FPS ile çalışan oyunlarda bile 75 dereceyi fazla geçmiyor. Core i3 12100F normal şartlar altında overclock yapılamayan ve içerisinde grafik birimi bulunmayan bir işlemci. Bazı üst düzey anakartlarda bu işlemcinin overclock yapılabildiğini görüyoruz ancak bu iş için gerekli olan anakartlar aşırı derecede pahalı olduğu için bunun çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Intel Core i3 12100F'in performansını Cinebench R23 ve Adobe Premiere Pro ile render alarak test ettim. Cinebench R23 ile yaptığım testte bu işlemci çoklu çekirdekte 8446 puan, tek çekirdekte ise 1682 puan aldı. Bu puanlara göz atarak şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki bugüne kadar üretilmiş en hızlı Core i3 işlemci karşımızda. İşlemcinin Cinebench R23 performansı çekirdek ve thread eksiği olmasına rağmen Core i5 10400F'i geçecek kadar yüksek. Tek çekirdek performansı ise kendi klasmanında rakipsiz diyebileceğim kadar iyi seviyede. Adobe Premiere Pro tarafında ise 5 dakika uzunlukta bir 4K örnek videonun çıkışını alarak iki farklı test gerçekleştirdim. İlk testte H264 kodekte 1080p YouTube presetle render alarak yaptım ve bu render işlemi 2 dakika 46 saniye sürdü. İkinci testte ise H264 4K YouTube presetle render aldım. 4K render işlemi 7 dakika 17 saniyede bitti. Sonuç olarak Intel Core i3 12100F kendi segmentine göre gayet iyi bir render performansını bizlere sunuyor. Bilgisayarımızda standart olarak gelen anakart MSI Pro H610MB DDR4 modeli. Intel H610 Yonga setine sahip olan bu micro ATX anakartın üzerinde bir adet metal plaka ile güçlendirilmiş PCI Express 4.0 x16 ekran kartı girişi, bir adet PCI Express 3.0 x1 genişleme yuvası, 2 adet 3200 MHz'e kadar DDR4 RAM yuvası, bir adet PCI Express 3.0 x4 destekli M.2 SSD yuvası ve 4 adet SATA 3 yuvası bulunuyor. Bu anakarta 2x32 GB şeklinde 64 GB'a kadar DDR4 RAM ve toplam 5 adet depolama birimini aynı anda takabiliyorsunuz. Anakartın giriş çıkış yuvalarına baktığımızda ise bir adet VGA, bir adet HDMI görüntü girişi, bir adet PS2, 4 adet USB 2 ve 2 adet USB 3 yuvası, Gigabit Ethernet girişi ve MSI Audio Boost teknolojiyle 7.1 kanallı ses desteğine sahip ses girişleri dikkat çekiyor.
Anakart üzerindeki USB yuvalarının çoğunun USB 2 olması üzücü ancak genel olarak baktığımızda bu anakart bizler için yeterli imkanları sağlamayı başarıyor. Intel Core i3 12100F işlemci DDR5 RAM desteğine sahip ama DDR5 destekli anakartlar çok pahalı olduğu için şimdilik buna gerek olduğunu düşünmüyorum. Bilgisayarımızda bulunan MSI Pro 610 MB DDR4 anakart bu sistem için gayet makul bir seçenek olmuş. Bana inceleme için gelen konfigürasyonda bellek olarak Crucial Ballistix 2x8 GB 3200 MHz CL16 DDR4 RAM takılıydı. Bilgisayarda çift kanal 3200 MHz CL16 RAM takılı olmasının avantajıyla özellikle CSGO ve Valorant gibi oyunlarda gayet yüksek FPS değerleri alabiliyoruz. 2x8 GB RAM'in daha birkaç yıl yeterli olacağını düşünüyorum ama ilerleyen zaman içerisinde bu RAM'leri yükseltebilirsiniz. Anakartımız 2x32 GB şeklinde 64 GB'a kadar RAM takmaya müsait yapıda. Bilgisayarımızın depolama birimi MSI Spatium M390 500 GB NVMe M.2 SSD modeli, 465 GB kullanılabilir alan sunan Spatium M390 yüksek okuma yazma hızları ve dayanıklılığıyla öne çıkan kaliteli bir SSD modeli. MSI firması bu SSD'nin 3300 MB bölü saniye okuma, 2300 MB bölü saniye yazma hızlarına sahip olduğunu belirtmiş. Crystal Disk Mark'la yaptığım testte ise bu değerlerin üstüne çıkılabildiğini gördüm. Yaptığım testte MSI Spatium M390 3477 MB bölü saniye okuma ve 2423 MB bölü saniye yazma hızlarına ulaştı. Bilgisayarımızda bu denli yüksek okuma yazma hızlarına sahip bir SSD olması sevindirici. Bilgisayarın açılışında oyunların ve yazılımların yükleme sürelerinde bu hızı kesinlikle hissedersiniz. Eğer daha fazla depolama alanına ihtiyacınız varsa bilgisayarın özelleştirme seçeneklerine göz atmanızı öneririm. Bilgisayarımızın ekran kartı MSI markasının GeForce RTX 3050 Ventus 2x 8G OC modeli. Bu ekran kartı şu anki piyasadaki tüm oyunları 1080p çözünürlükte ultra grafiklerde oynatabilecek kadar güçlü yapıda. 8 GB GDDR6 görüntü belleğine ve 128 bit bellek arayüz genişliğine sahip olan ekran kartının içerisinde 1807 MHz boost frekans hızına çıkabilen 2560 adet CUDA çekirdeği bulunuyor. 8 nanometre litografi ile üretilmiş olan bu ekran kartı bir adet 8 pin güç girişiyle çalışıyor. 550 Watt ve üzeri güç kaynaklarıyla kullanılabilen ekran kartımız tam performans halinde 130 Watt civarında güç çekiyor. PCI Express 4.0 x16 ara birimiyle çalışan ekran kartında bir adet HDMI 2.1 ve 3 adet DisplayPort 1.4 A yuvası bulunuyor. Yani bu ekran kartıyla 4 adet üst düzey monitöre aynı anda görüntü aktarabiliyorsunuz. Çift fanlı soğutma sistemine sahip olan ekran kartında Torx Fan 3.0 tasarımlı fanlar dikkat çekiyor. Bu özel fan tasarımı standart ekran kartı fanlarına göre %50, Torx Fan 2.0 tasarımına göre %15 daha fazla hava basıncı sağlayabiliyor. MSI Zero Frozr teknolojisi sayesinde bu ekran kartı yük altında olmadığı anlarda fanları durdurarak sessiz bir çalışma ortamı da sağlayabiliyor. Oyun testlerinde görebileceğiniz üzere bu kart 75 derecenin üstüne çıkmadan çalışıyor. Kartın arka kısmına baktığımızda ise baskı devreyi koruma amaçlı üretilmiş özel tasarımlı plastik arka plaka dikkat çekiyor. Tüm bunların dışında Nvidia'nın RTX teknolojisiyle bu teknoloji destekleyen oyunlarda gerçek zamanlı ışın izleme özelliğini kullanabiliyorsunuz. İkinci nesil Ray Tracing çekirdeklerine sahip olan bu ekran kartı olabildiğince az performans kaybıyla gerçek zamanlı ışın izleme yapabiliyor.
Daha yüksek FPS değerlerine ihtiyaç duyduğunuzda ise Nvidia'nın DLSS teknolojisini devreye sokabiliyorsunuz. DLSS destekleyen oyunlarda çok az görüntü kalitesi kaybıyla çok yüksek FPS değerleri elde edilebiliyor. Özellikle RTX'i açtığınızda oluşan FPS kaybını minimuma indirmek adına DLSS kullanmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Yapay zeka teknolojileriyle giderek gelişen Nvidia DLSS teknolojisi bence bu kartın uzun süre boyunca yüksek performans vermesine yardımcı olacaktır. Bilgisayarımızın kasası MSI markasının MagForge M100A modeli. Kompakt tasarımlı bir micro ATX Tower kasa olan MagForge M100A tamamen mesh ön paneli, 4 adet Auto RGB fanı ve şeffaf plexi yan paneliyle dikkat çekiyor. Havadarlık konusunda gayet başarılı olan kasanın ön kısmında 3 adet, arka kısmında 1 adet olarak toplam 4 adet 12 cm fanı bulunuyor. Fanların ışıklandırması sabit yapıda, yani renkleri ya da ışık animasyonu değiştirilemiyor ama yine de kasaya güzel bir görünüm kazandırıyor. Kasanın içerisine 160 mm yüksekliğe kadar işlemci soğutucu, 240 mm'ye kadar sıvı soğutma sistemi ve 300 mm uzunluğa kadar ekran kartı takılabiliyor. Bilgisayarımız micro ATX anakartla geliyor ve bu kasaya ATX anakartları takamıyorsunuz arkadaşlar. İlerleyen zaman içerisinde yükseltme yapmak isterseniz yine micro ATX form faktörlü anakartları tercih etmeniz gerekecek. Kasamızda altta gizlenmiş bölmeye bir adet 3.5 inç ya da bir adet 2.5 inç depolama birimi takabiliyorsunuz. Güç kaynağı da bu gizlenmiş bölgede yer alıyor. Güç kaynağının bir penceresi de bulunuyor arkadaşlar. Güç kaynağını görebiliyorsunuz. Ayrıca bu kasada anakartın sağ tarafında bulunan kısma 2 adet 2.5 inçlik depolama birimi ekleyebiliyorsunuz. Kasamızın üst kısmına baktığımızda ise mıknatıslı toz filtresi hemen dikkat çekiyor. Kolayca çıkarılarak temizlenebilen bu toz filtresinin altındaki bölgeye 2 adet 120 mm fan ya da 240 mm'ye kadar sıvı soğutma sistemi takılabiliyor. Kasanın altında güç kaynağının olduğu bölgede de çıkarılıp temizlenebilen bir mesh toz filtresi unutulmamış. Kasanın üst ön kısmına baktığımızda ise güç tuşu, reset tuşu, bildirim ledi, kulaklık ve mikrofon girişleri, 2 adet USB 2, 1 adet USB 3 yuvası ve LED tuşu bulunuyor. LED tuşunun bu bilgisayarda herhangi bir fonksiyonu bulunmuyor. Bilgisayarımızın güç kaynağı ise yine MSI markasının MAG A550BN modeli. 550 Watt güç aktarabilen bu güç kaynağı 80 Plus bronz sertifikasına ve yüksek kaliteli bileşenlere sahip. 12 volt kanalı üzerinden 546 Watt'a kadar güç aktarabilen bu güç kaynağı bilgisayarımızda bulunan RTX 3050 ekran kartını beslerken hiçbir sorun çıkartmadı. Bence bu güç kaynağını uzun yıllar boyunca güvenle kullanabilirsiniz. Şimdi geldik bilgisayarımızın oyun testlerine. Toplam 11 oyunda 1080p ultra grafiklerde yaptığım testler esnasında Windows 11 Pro 21H2 sürümü yüklüydü. Bilgisayarda Nvidia GeForce 516.94 Game Ready sürücüsü kuruluydu. Ekran kartını standart sürücü ayarlarıyla kullandım. Hiçbir ayar yapmadım. Testler esnasında kasanın yan kapağı kapalıydı ve odamın sıcaklığı 30 dereceydi. Şimdi oyun testlerine geçelim. Ardından Cihaz TV'nin yorumuyla yeniden karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.
Oyun testlerinin ardından geldik sonuca, yani Cihaz TV'nin yorumuna. Game Garaj Hermes 5T12 RTX 3050 kod adlı bu hazır sistem 1080p oyunculuk için kaliteli bilgisayar arayanlara hitap ediyor. Bu bilgisayar Intel Core i3 12100F işlemcisi ve MSI GeForce RTX 3050 Ventus 2x 8G OC ekran kartı ile piyasadaki tüm oyunları 1080p ultra ayarlarda oynatabiliyor. Bilgisayarımızın kasası tamamen mesh ön panele sahip olduğu için kayda değer bir ısınma sorunu yaşanmıyor ve stabil bir kullanım deneyimi sağlanabiliyor. Intel Core i3 12100F'in adı Core i3 olsa da kendisi son derece güçlü bir işlemci arkadaşlar. Bu işlemci RTX 3050 ekran kartını sıfır darboğazla beslemeyi başarıyor. Hatta bu işlemciyle ilerleyen zaman içerisinde RTX 3060 ya da RX 6600 XT gibi daha üst seviye ekran kartlarına yükseltme yapabilirsiniz. Verdiğim tüm bilgilerin ardından videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer bu hazır sistemi satın almayı düşünüyorsanız videonun altında açıklama kısmında bilgisayarın satış linkini bulabilirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.